Hatsu Olağanüstü Genel Kurul toplantısında söz alan Reyhanlı Belediye Başkanı Hüseyin Şanverdi, içme suyu faturalarının düşürülmesine yönelik görüşlerini açıklarken, Türkiye'nin farklı büyükşehir belediyelerine ait su tarife rakamları hakkında bilgilendirici değerlendirmelerde bulundu. Reyhanlı Belediye Başkanı Hüseyin Şanverdi konu ile ilgili şunları söyledi.
Değerli arkadaşlar, ben e, bir çalışma yaptım. on büyükşehir su fiyatları ile ilgili bir fiyat çalışması yaptım. Bunu kısaca sizlere izah etmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin mesken fiyatları aldığı fiyat bir lira on kuruş, kusup yani atık su kırk kuruş, kademe yok. İş yerleri üç lira on beş kuruş, kamu binaları üç lira on beş kuruş, bahçe aboneleri bir buçuk lira. Adana merkez iki lira yirmi yedi kuruş, kusup yani atık su elli altı kuruş, iş yerleri beş lira altmış sekiz kuruş, kamu binaları beş lira altmış sekiz kuruş. Adana Karahisarlı, Adana ilçe bazında karar almış. Karahisarlı'da bir lira yetmiş kuruş, iş yerleri bir lira yetmiş kuruş. Adana İmamoğlu, Teke, Saimbeyli, Kösreli ve Aladağ sıfır yetmiş altı kuruş, iş yerleri bir buçuk lira. Adana Pozantı bir lira altmış dört kuruş, iş yerleri iki lira on iki kuruş. Kısaca geçiyorum, kusura bakmayın. Adana Ceyhan iki lira yetmiş sekiz kuruş, iş yerleri iki lira kırk üç kuruş. Adana Karataş bir lira otuz bir kuruş, kademe yok. Kusup kırk beş kuruş, iş yerleri iki lira kırk üç kuruş. Gaziantep Merkez iki lira doksan sekiz kuruş, kırk kuruş kusup. İş yerleri altı lira elli kuruş. Gaziantep Nizip, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi de e, yine ilçe bazında kararlar almış, merkezi ayrı tutmuş. Nizip ilçesinde sıfır lira sıfır doksan kuruş, iş yerleri bir lira doksan kuruş. Gaziantep İslahiye sıfır doksan iki kuruş arkadaşlar. İş yerleri bir lira altmış yedi kuruş. Bahçe aboneleri sıfır doksan kuruş. Gaziantep Nurdağ sıfır seksen altı kuruş, iş yerleri bir lira on altı kuruş, bahçe aboneleri sıfır seksen altı kuruş. Gaziantep Yavuzeli sıfır elli iki kuruş, İş yerleri bir lira sıfır dört kuruş, bahçe aboneleri sıfır elli iki kuruş. Samsun Merkez iki lira otuz beş kuruş, iş yerleri dört lira otuz dokuz kuruş, bahçe aboneleri iki lira otuz beş kuruş. Konya her şey dahil, KUSUP, K D V dahil arkadaşlar iki lira altmış altı kuruş, K D V yok. Yani bu bir lira seksen kuruş civarına geliyor. Eğer KUSUP'u ve şeyi saymadığım zaman katma değeri tüm meskenlerde iki lira altmış altı kuruş, katma değer dahil, KUSUP dahil. İş yerlerinde de yine her şey dahil altı lira, bahçe aboneleri de iki lira on üç kuruş, her şey dahil. Sakarya merkez iki lira kırk kuruş, İş yerleri dört lira yetmiş beş kuruş, KUSUP elli beş kuruş. Sakarya'da yine uygulama yapılmıştı ilçe bazında, mahalle bazında. Karasu, Geyve, Pamukova bir lira, iş yerleri bir lira yetmiş beş kuruş, bahçe aboneleri bir lira. İzmir merkez bir lira otuz beş kuruş, KUSUP iki lira sıfır sekiz kuruş. Yine devam ediyorum. Antalya. Antalya merkez arkadaşlar iki lira yirmi altı kuruş, iş yeri üç lira elli altı kuruş, resmi binalar bir lira yetmiş iki kuruş, bahçe aboneleri iki lira yirmi altı kuruş. Antalya, Alanya merkez bir lira altmış dört kuruş, iş yerleri iki lira yirmi beş kuruş, resmi kurumlar bir lira yetmiş iki kuruş. Kemer Antalya yine bir lira kırk iki kuruş, iş yerleri bir lira yetmiş iki kuruş. Antalya Manavgat yine bir lira on kuruş, iş yerleri bir buçuk lira, resmi kurumlar bir lira yetmiş iki kuruş. Antalya Kumluca sıfır yirmi yedi kuruş, iş yerleri sıfır yirmi yedi kuruş, resmi kurumlar sıfır yirmi yedi kuruş. Antalya Elmalı sıfır doksan kuruş, iş yerleri bir lira yirmi kuruş. Diyarbakır merkez iki lira otuz iki kuruş, iş yerleri beş lira altmış altı kuruş. Diyarbakır Kulp bir lira sıfır beş kuruş, iş yerleri üç lira on üç kuruş. Lice bir lira sıfır beş kuruş, iş, e, iş yerleri üç lira on üç kuruş. Denizli iki lira merkez, dört buçuk lira iş yerleri. Denizli Acıpayam ilçesi bir lira kırk kuruş. Yine Akalan mahallesi bir lira on kuruş. Dödürgeler mahallesi bir lira on kuruş. Ve Gölcük bir lira, Babadağ ilçesi bir lira on kuruş. Mersin üç lira seksen kuruş, Aydıncık iki buçuk lira ve Mut iki lira. Hatay'da biz Büyükşehir Meclisi olarak aldığımız su fiyatlarını ben çok görüyorum. Sizler de halkın içindesiniz her gün. Ben hatta bugün Büyükşehir'e buraya toplantıya geldiğimde asansörde bu binada ve bu binadaki personeller su fiyatlarından maalesef muzdaripler. Asansörde iki kişiyle karşılaştım. Su faturalarının yüzde üç yüz, yüzde dört yüz arttığını söylediler. Bunlara kulak vermemiz lazım diye ben düşünüyorum. Doğrudur. Hatay'a hizmet edeceğiz. Hatsu borçları vardır. Hatsu'nun borçlarıyla ilgili gerekli çalışmalar yapılması lazım. Ama biz Hatay'a yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde beş yüzle, yüzde binle yapılan zamları anlatma şansına sahip değiliz ve anlatamadık bugüne kadar. Ve şu anda Hatay halkı su fiyatlarıyla ilgili indirim bekliyor. Ben burada tüm meclis üyelerime bu konuda bilgi vermek istedim. on tane büyükşehir belediyesinin su fiyatlarını ben burada e, detaylı bir şekilde elimde internetten aldık ve çalışmalarımız burada. Daha detaylı bilgi isteyen varsa buradan verebilirim. Bu gibi çalışmaları inşallah biz e, Hatay halkı için yapıyoruz. Hatay gerçekten Konya'dan pahalı suyu içmemeli diye ben düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.